Sağlık Bakanlığı bünyesinde yetkili Öz Sağlık İş Sendikası İşletme Toplu İş Sözleşmesi'ndeki son durumu açıkladı. 1 Kasım'da toplu sözleşmeye dahil edilen ve İşkur'dan giren ve eski kadrolu işçilerle birlikte sayıları yüz binleri bulan Sağlık Bakanlığı bünyesinde sürekli işçi kadrosunda çalışan işçiler için yetkili sendikadan son dakika açıklaması yapıldı. Hak İş'e bağlı Öz Sağlık İş Sendikası tarafından yapılan açıklamda, arabulucu toplantısının gerçekleştirildiği açıklandı. Tediye ödemeleri ile ilgili son dakika açıklamaları yakından takip ediliyor. Taşeron ve kamu işçilerine yönelik verilen tediye ödemeleri yılda 4 taksit şeklinde gerçekleştiriliyor. Yılın ilk ödemeleri 31 Ocak, ikinci ödemeleri 22 Mayıs ve üçüncü ödemeleri ise 27 Temmuz'da gerçekleştirilmişti. Şimdi ise gözler 4. tediye ödeme tarihine çevrildi. Yıl sonunun yaklaşması ile birlikte tediye tarihi yeniden gündeme geldi. Resmi gazetede yayımlanan karara göre, kadroya geçen taşeron ve kamu işçilerine yapılacak tediye ödemelerinin tarihleri belli oldu. Buna göre, 2020 yılı 4. taksit tediye ödemeleri 14 Aralık 2020 tarihinde gerçekleştirilecek. Bilindiği gibi taşeron işçi statüsünden kadroya geçen 900 bini aşkın işçi bulunuyor. Yıllık 52 günlük ikramiye ödemeleri 4 taksit halinde gerçekleştiriliyor. 13 günlük ödemenin hesaplanması için işçilerin almış olduğu brüt ücret üzerinden hesaplama gerçekleştiriliyor. Bu ücretlerden damga vergisi, SGK prim ve gelir vergisi kesintileri yapılacak. Asgari ücretle çalışan bir işçi için 52 günlük ikramiye net tutarı 3646 Türk Lirası olarak hesaplanmaktadır. 6772 sayılı kanun kapsamında kamu işçilerine yılda 52 günlük ilave tediye ödeneceği hüküm altına alınmıştır. İlave tediye kanunla güvence altına alınmış bir haktır ve bütün kamu işçileri bu haktan yararlanmaktadır. Genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinde kadroya geçen işçilere, ayrı bir tüzel kişiliği bulunmaksızın devlet tüzel kişiliği içerisinde yer alan genel bütçe kapsamındaki kamu idarelerine ait olan bir kurumlarda kadroya geçen işçilere yılda 52 günlük tediye ödenmesi gerekmektedir. 52 günlük ikramiye ödemeleri her işçiye verilmiyor. 6772 sayılı devlet ve ona bağlı müesseselerde çalışan işçilere ilave tediye yapılması hakkındaki kanunun içinde olan aşağıdaki kapsama giren kurumlardaki kadrolu kamu işçilerine ilave tediye ödemesi yapılır. Sermayesinin yarısından fazlası devlete ait olan kurum ve kuruluşlar. Kamu iktisadi teşekkülleri. Genel ve katma bütçeli kurumlar. Özel bütçeli idareler. Belediye ve özel idareler, hizmet akdi ile çalışan işçiler.